Ben geldim. Bugün Sbarro'dan pizza yiyoruz. Buraya dört yüz yetmiş T L ödedim. İlk eleştiriyi direkt yapayım. Gönderdiğiniz kola soğuk bir ürün olduğu için kağıdımızı parçalamış gördüğünüz gibi. Sağ olsun kurye arkadaşım uyardı. Dedi ki alttan tutun hocam dedi, dökülür dedi. Kurye arkadaşıma hayırlı işler. Bunu değiştirin abi. Yani yırtılıyor ürününüz gördüğünüz üzere. Sbarro'yu deniyoruz. Önce şu kutuları açalım. Burada ne var abi? Vay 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 vay. Paketlemeyi güzel yapmışlar. Alkış. Ketçap mayonez eksik gelmiş. Sucuklu pizzanın sucuklar yanmış. Kağıdın üstüne yapışmış. Pizzayı güzel dilimleyememişler bu arada, onu da eleştireyim. Pizza dilimlenmemiş. Kopmuyor abi. Bu arada pizza hamurlar gayet yumuşak. Bu konuda başarılılar diyebilirim. İç malzeme çok kötü. Sucuklar yanmış. Ee, sucuktan başka bir şey de yok. Azıcık bir peynir var. Yani ekmek yiyorum yoğunluklu olarak. Belki de indirimli aldım ya. İndirimli alınca hep böyle ürünler biraz sakat geliyor abi. Kurumsal büyük yerlerde yaşamıyorum ama küçük yerlerde genelde yaşıyorum. Usta biraz küfür eder gibi gönderiyor yemeğe. <laughs> Bu sorunu yaşayanlar yorumlara yazsın bu arada. Yalnız olmadım bileyim. Çıkına bakalım canım. Ben bir daha Sbarro'dan yiyecek olsam chicken yerim. Tavuğu çok aşırı iyi pişirmişler. Aşırı güzel. Pizzaları çok beğenmedim ama tavuğu çok beğendim. Gerçekten güzel. Bir parça fazla katmışlar. Kesenize bereket dayı, teşekkürler. Ama şunu belirteyim. sekiz parça kanat yazmışlardı. Bu kanat değil ki. dört parça kanat koymuşlar. dört şey beş parça but koymuşlar. But. Benim siparişimde sekiz parça kanat yazıyordu. Bu arada Sbarro'dan yemek söyleyecek olursanız içecek seçenekler çok kısıtlı. Sadece Coca-Cola ve Coca-Cola ürünlerini satıyorlar. Bir de Margarita'ya bakalım. Margarita pizza'da daha iyiler diyebilirim. Sucuklu pizzaya nazaran margarita daha iyi. Güzel peynir kalitelerini beğendim abi. Ama yine de iç doluluğu olarak bu pizzada sınıfta kalıyor diyebilirim. Kullanılan peynir bayağı iyi bu arada. Bu ne lan? Kocaman bir tane patates çıktı. Dayı bunu tüm tüm koyaydınız kumpir yapardık. Bu ne oğlum? Margarita onun adı yazan var. <laughs> Genel kültür olarak level atladım reis sayende, sağ olasın.